Hücuma geçti. Gol atamadı. Sıra Güven'de. Güven de atamadı golü. Hop tuttum. Atamadın. Al İslam, sıra sende. O hile, o hile, öyle olmaz. Elle yok. Elle yok, hile o. Kızım al, niye korkuyorsun? Neden? Ben olsam ben oynarım. Topu alamıyorsun daha ya. Hadi. Başla. Hücuma geçti Eso. Eso ilerliyor. Eso ilerliyor. Hızlı bir şekilde kaleye doğru yaklaştı. Ve gol attı. Bravo. Şampiyon, şampiyon, şampiyon. <laughs> Dur dur telefon. Geliyor abin geliyor. Abin geliyor. Engelle onu. Avut orası, orası avut. Kale değil orası. Kaybettin. Gol! Biz kazandık. Hadi gidiyoruz. Gol at. Gol. Yok, öbür parka gideceğiz. Gol at. Gol. Evet, gol at. Elle olmaz, elle olmaz.
Tamam, hadi gidelim. Şey parka.
Hangi?
Derede parka, öbür parka dedi.
Deredeki parka gitmiyoruz. Karşıdaki park. Avut! Atamadın. Kaybettin. Evet. Bunlar da mahallenin yamyamları. Maalesef. Maalesef.